Devletleri Teşkilatı üzerine sizin de yoğun çalışmalarınız var. Daha öncesinde burada da sohbet ettik. Bir kitap yazdınız o amaca yönelik. 7 ülkenin de işte sosyokültürel, belki ekonomik anlamda incelediğiniz bir kitap, bir eser ortaya koydunuz. Bu kitapta nelerden bahsediyorsunuz? Kültürlerinden, ticaret hacimlerinden ne yönde bahsediyorsunuz? Biraz bunu kitabı sizden dinleyebilir miyiz? Bu kitapta neler yer alıyor?
Tabii.
Biraz böyle özet şeklinde sizden alalım.
Tabii o kitabın içeriğini özet şeklinde söyleyecek olursak öncelikle spesifik alanlarda mesela iyi yönetişim ilkeleri dediğimiz corporate governance dünyada olmazsa olmaz artık. Ya bunu uygula ya da açıkla diyor uygulamadığını. Mesela sen kapalı mısın, açık mısın? Ben seninle işbirliği yapacağım diyor. Niyetin açıksa diyor ben gelir seninle işbirliği yapabilirim. Yani bizim de bu kapalılık açıklığımız ne kadar? Yani şeffaflığımız ne kadar? Hesap verebilirliğimiz ne kadar? Rüşveti kontrol altına almışlığımız ne kadar? Kayıt dışılıkla mücadelemiz ne kadar? Unofficial ekonomide, o shadow ekonomi dediğimiz gölge ekonomide, gayri resmi ekonomilerde, underground dediğimiz yeraltı ekonomilerinde ne kadar biz rüşveti kontrol edebiliyoruz, bu kayıt dışılıkla mücadele edebiliyoruz ve birbirimize hangimiz bu konuda örnek olabiliriz, hukuk uygun davranışlarımızda örnek olabiliriz. Bunların ölçümü yönetişim raporlarında vardı. O raporları mukayese ettim. Türk Birliği Devletleri üzerinde analiz ettim. Onu değerlendirdim. Hangi ülkenin hangi ülkeye hangi konuda üstünlüğü varsa onu diğerine tavsiye ettik. Hangisinin zayıflığı varsa üstün olan ona yardım etmesi gerektiği hususunda nerede bir fırsat varsa o fırsatı da değerlendirebilecek olan, ehil olan, o konuda uzman olan iş bölümü uzmanlaşma çerçevesinde sektörler belirledik. Tarım, sanayi, ticaret, hizmetler, enerji sektörleri, çeşitli fasıllar açılmasını önerdik. Yani burada mesela biz bunları önerirken Türk Konseyi olarak da bilinen bu Türk dili konuşan ülkelerdeki Ülkeler Konseyi'nde biz siyasi işbirliğini, ekonomi işbirliğini, gümrük işbirliğini, ulaştırma işbirliğini, turizm işbirliğini, eğitim işbirliğini, bilgi medya işbirliğini, gençlik spor işbirliğini, bilgi iletişim teknoloji işbirliği alanındaki enerji işbirliğini, sağlık işbirliğini, tarım işbirliğini, adalet işbirliğini, insani konularda işbirliği yapılabilme gibi Türk Birliği Devletleri açısından bu işbirliktelikleri inceledik. Aynı zamanda da bunların rekabet gücünü artırabilmek için, hız, esneklik, pratiklik kazandırabilmek için bunların özelliklerine baktık. Yani hangisi hangi konuda karşılaştırma üstünlüğe sahip. Burada eğitim açısından baktık, nüfus açısından baktık, coğrafya açısından baktık, sanayiler açısından baktık, tarım açısından baktık, ticareti açısından baktık, hizmetler sektörü yani ekonomik yapı açısından baktık. Diğer taraftan da sosyal yapı açısından bu kitapta onlar var. Sosyal yapıda da işte nüfusları var, eğitim düzeyleri var, tarihi var, antropolojisi var, sosyolojisi var, coğrafyası var. Yani bunlarla ilgili çalışmalar var o kitabın içerisinde ve uygun yatırım iklimleri hangi ülkeye bu politik imkanı, bu ekonomik yapıyı, süreci, sistemi birbirine nasıl katkı sağlayabilir? Bu sosyolojik yapıyla bu teknolojik süreci nasıl yönetebilir? Onların üzerinde Oysa ki bakıldığında mesela insan 1.0 ise endüstri 5.0 ise endüstri altında insan ezilir. Biz insanın da 5.0 olması, 4.0 olması, endüstri 4.0 ise insanın da 4.0 olması derdindeyiz. Yani biz gelişmeleri insanla paralel olması gerektiği kanaatindeyiz. Hem tarımsal, hem sanayi, hem ticaret, hem hizmetler, hem de sosyal yapı ve dokudaki iyileştirmeleri. Biz büyüme derdinde değiliz. Biz insanlık namı hesabına kalkınabilir hedefler koyabilmeli. Buna Batılılar Sustainable Development diyor. Sürdürülebilir kalkınma diyor. Çevre bilinci oluşturan diyor. Mesela bir büyüme çeşitleri anlatırken biz iyi büyüme çeşitleri, kötü büyüme çeşitleri diye anlatırız. Dünya Bankası'nın bununla ilgili tasnifi var. Dünya raporlarında IMF'nin de World Economic Outlook diye yıllık yayınlarında bunu betimlemiş zaten. Diyor ki işte kötü büyüme çeşitleri var. Geleceksiz büyüme var, işsiz büyüme var, köksüz büyüme var, acımasız büyüme var, sessiz büyüme var diyor. Bunlar kötü büyüme çeşitleri. Buna tenezzül etmeyin. Nedir mesela geleceksiz büyüme? Çevreyi tahrip ediyorsunuz, yerine binalar, taşlar dikiyorsunuz, demirler dikiyorsunuz. Doğal tarım yapılacak yerlerde, organik tarım yapılacak yerlerde siz bunu yapıyorsunuz. Bunu yapamazsınız diyor. Geleceksiz büyüme olur diyor. İşsiz büyüme var. Paradan para kazanıyor. Yani bir rantiye ekonomisi kazanmış oluyor. Bu olamaz. Köksüz büyüme var. Saygısız, sevgisiz, dayanışmasız, insanı insanı yok saydığı heated competition dediğimiz kafa kafaya rekabet, kıran kırana rekabet, win to win competition dediğimiz kazan kazan rekabet ortamında altta kalanın canı çıksın diyen bir anlayış var. Biz alttakinin de üsttekinin de derdindeyiz. Kimsenin canının çıkmasının derdinde değil, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla hareket eden bir milletiz. Bundan dolayı da biz insanı yaşatma derdindeyiz. İnsanların katledilmesi, insanların birbirini rekabette ezmesi değil, hep bana çeken değil. Testere usulü bir sana bir bana, bir sana bir bana şeklinde gelen bir anlayışla, ekip ruhuyla, takımdaşlıkla, işbirliği ve dayanışma içerisinde rekabet ve mücadeleci bir ruhla değil. Bu bize uymaz zaten, yapımıza ve dokumuza da uymaz. İşte bu konuda Türk işbirlikleri ve dayanışmalarını yapabilirsek, ki yapacağız, ben buna inanıyorum. Yani yapabilmek için de yeterli kapasitelerimiz var. Bilim, fen, mühendislik alanlarında arkadaşlarımız, gelişme bölgelerimiz var. Onları kendi iş sahalarına koyarsak, uygun yatırım iklimlerinde bunlara istihdam imkanları oluşturursak, karşılıklı kimin kimden ne üstünlüğü varsa birbirlerine transferlerini gerçekleştirirsek, dönüşümlü bir şekilde birbirlerine desteklerini koyabilirsek o zaman bizim zayıf tarafımızı diğeri tamamlamış olacak. Onun güçlü tarafından biz istifade etmiş olacağız. İki taraf da güçlenmiş olacak. Yani bu yardıma ihtiyacı olan insana bir el uzatmışlığı olmuş olacak ki bu bizim insanımız yani. Bu açıdan biz Türk Birliği Devletleri dedik. Önce kendi içimizde birlik olacağız ki dünyanın birliğini sağlayalım, dünyanın nizamını sağlayalım. Biz kendi içimizde birlik olamazsak aynı dili konuşanlar, aynı kültürden beslenenler, aynı Folklorik anlayıştan gelenler, aynı geleneklerden, aynı tarihten olan insanlar olarak biz bir olamazsak, mesela bugün Rusya, Ukrayna, 91'e kadar gördünüz işte Ukrayna patronu Rusya'ydı. Ama şimdi düşman oldu. Babaları, dedeleri, inançları, kültürleri, coğrafyaları birdi. Ama menfaat çatışması olunca, konflikt, çatışma olunca, dualist yapı ortaya çıkınca gergin bir ortam, kavram kargaşası ortaya çıkarıp insanları birbirine düşürdü, insanlar katlediyor. Yani bu kitapta biz bu işbirlikteliklerini anlatıyoruz. Ve Türk Birliği Devletleri olarak bu işbirlikteliklerini dilde, fikirde, işte, her alanda bu birlikteliği koruyacağız. Ve kim nanoteknolojide var derse Türk Birliği Devletleri olarak ben varım diyeceğim. Kim biyoteknolojide var, ben varım diyeceğim. Kim gen mühendisliğinde var, ben varım. Kim casus uçakları, kök hücrelerinde, organik tarımda var, ben varım. Kim sibernetik alanda var, ben varım diyeceğim. İleri teknolojide kim var, rüzgarda, türbinde, yenilenebilir enerjide, KYK'sında, kalp sisteminde kim var dediğinde ben varım diyeceğim. Markalarda, tescillerde, buluşlarda kim var dediğinde ben varım diyeceğim ki o zaman Türk'ün Türkiye bir faydası olsun. Bilimin bacasını tüttürmede akademik olarak da insanların birbirlerine güveni olsun ve katkısı olsun. Biz birlikte akademik olarak başarılı olursak, doğruları, güzelleri, iyileri biriktirirsek, o doğruları, güzelleri, iyileri biriktirdiğimizde insanlıktan ve hesabına sunarsak o zaman soylu bir birlikteliğimiz olur. Bu soylu birlikteliğimiz de insanlara asalet duruşunu, şerefi, haysiyeti, onurunu karşılaşmış olur ve bu da azımsanmayacak kadar önemlidir. Yani sadece büyüme değil, biz kalkınmayla beraber, sosyal yapıdaki değişimle beraber, ekonomik yapının yanındaki sadece birliktelik değil, sosyal birlikteliğimizde de biz bunu göstereceğiz. Sosyal yapı dediğimizde de az önce de ifade ettim, nüfusu, eğitimi, tarihi, antropoloji, sosyoloji, coğrafya, dini, hukuku, ahlakı, adaleti, sadakati, cesareti ve güvenliği tesis edeceğiz. Yani bunların işbirliklerini, bunların fasıllarını açacağız, bunların görüşmelerini yazacağız. Bu alanlarda kim nerede üstünlüğü varsa bundan bilim adamları topluluğu, bilimsel referans çerçevesi olarak ortaya gelecek. Hangi ülkenin hangi ülkede eğitim olarak üstünlüğü varsa o ülke o ülkeye götürecek, bir değişim programı uygulayacak. O değişim programıyla da birbirlerinin eksikliklerini tamamlayacaklar ve birbirlerine destek olacaklar. Bununla ilgili şuralar yapılacak, bununla ilgili istişareler yapılacak, bununla ilgili birliktelikler kurulacak. Kimdir? Mesela tarım referans çerçevesi, sanayi referans çerçevesi, ticaret referans çerçevesi, hizmetler referans çerçevesi. Yani burada bilim adamları topluluğu, bu işin önde gelenleri, bu işin bilenleri, uzman olanları fikir yürütecek ve orada kararlar alınacak. Bu kararlar alınırsa o zaman nasıl biz pandemide mesela akil bir topluluk ortaya çıkarttık sağlıkla mücadele edebilmek için, nerede varsa aldık, onlarla beraber gidişatı, o kritik süreci, o tehlikeli süreci yürüttüysek aynı şekilde burada da yürüteceğiz. Nasıl bir beklenmeyen bir halde mücbir bir sebeple depremde birlikteliğimizi sağladıysak Orada Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray demedik. Binanın altında kim kalmışsa gelen deprem de Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray diye ayırt etmedi. Hepimizi birden salladı. Ve tüm sadece 11 il değil, Türkiye'nin bütün illerinde bu hissedildi ve bu acı yaşandı. Ve herkes oralara yardıma koştu, işbirliklerine koştu. Ve kimse yok mu diye çağrına ben varım diye koşa koşa ümit olarak giden insanlar oldu. Biz bunun birlikteliğini yaşayacağız. İşte birbirimize bu depremler gelmeden, bu seller, bu felaketler olmadan, bu yangınlar, bu kötülükler, yanlışlıklar, çirkinlikler bulaşmadan bunların derdiyle dertlenen güçlü sütunları kuracağız. Bu sütunlar bilim sütunları olacak, bilim kolonları olacak. O depremlere karşı dayanıklı olacak. Dünyanın o kadar emperyalist güçlerinin, o zalimlerin, o gözü doymaz, aç gözlü insanların mazlumları ezdiği bir durum var ki siz dayanıklı olmazsanız o rüzgarın karşısında siz de duramazsınız. Ama rüzgara karşı koydukça gururlu bir yüceliğe erişmek isteyen aç fırtınalı havayı sever. O fırtınalı havalar sizi uçurtmaları yükseğe çıkarır. Yükseltme sebebi olur. Biz bahaneler değil, mazeretler değil, marifetler göstereceğiz bu birlikteliğimizde. Gösterdiğimiz marifetlerle de birliklerimiz ilelebet olacak, payidar olacak ve sürdürülebilir olacak.
Evet.